Selamünaleyküm. Hayırlı günler kardeşlerim. Kardeşimle yine biz beraberiz, bir araya geldik.
Selamun aleyküm.
Dolaşmaya geldik, gezmeye geldik. Biraz hava alalım dedik. Biraz dolaşalım dedik.
Sen bana şu kayısımı ver bakayım. Yıkadığın kayısıyı nereye koydun?
Kayısı mı? Bir tane bir tane vereyim, iki tane iki tane vereyim.
Hayır. Ay su damlayacak. Kayısıyı aldık dışarıda, vallahi yiyeceğiz. Şöyle bir parka oturduk. Şöyle bir yere asmak lazım suyu.
Ben de öyle yaptım zaten de sen niye aldın?
Nereye astın?
Buraya şey asmıştım.
Ama dur üstlerine gelmesin.
Aldın mı sen? Tamam abi geç.
Şeyini çekiyor mu?
Ay çekiyor mu?
Sorun yok, geç geç geç.
Geç geç.
Abi sorun yok.
<laughs> Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Bakalım tadı güzel mi?
Arkadaşlar şu anda sonra çok güzel şeyler olacak. Çok.
Başbakan mı gelecek?
<laughs>
Cumhurbaşkanı mı olacak? Cumhurbaşkanı mı olacaksın yoksa bu saatten sonra?
Ben mi? Benden bir şey olmaz. Benden bir şey olmaz da kardeşim mıhtar olacak bu gidişte.
<laughs> Nasılsınız? İyisinizdir inşallah.
Sana ne? İyi millet.
Ben, işimiz vardı.
Ne yapacaksın?
Çıkalım dedik hadi. Eve gitmeden bir de muhabbet edelim. Herkes görsün seninle buluştuğumu.
Arkadaşlar her seferinde sıkılmadınız mı? Nasılsınız, iyi misiniz? İyi günler falan filan. Hep aynı şeyler değil mi?
Niye? Ne yapacaklar?
Gerek yok öyle laflara.
Niye? Neye mi gerek var?
Şaka yapıyorum. <laughs>
Bizi bile görmedi. Daracık ara.
Arkadaşlar bugün günlerden salı. Çok süper İstanbul bugün var ya.
Yanıyor.
2-3 günden beri İstanbul'da bayağı bir soğuk da hava. Bugün var ya İstanbul yanıyor yanıyor sıcaktan.
Dün de iyiydi.
Efendim?
Dün de iyiydi.
Dün de iyiydi ama sabahleyin yine bizim oralarda soğuktu yani.
Ya sabahları her zaman.
Arkadaşlar buraya Paşabahçe'ye en yakın olan benim. Kız kardeşim biraz daha yukarıda kalıyor. Fakat ikimizin de kaldığı yer hani Allah tarafından böyle pırıl pırıl esiyor. Yazın güzel ama kışın iyi değil. Neden iyi değil? Eskilerin sözüyle kışın bir küfe yakanlar varsa bizim burada iki küfe yakıyorlarmış.
Yapacak yok.
Evet. Sen şimdi millet senin gözünün içine baka baka yiyorsun, götürüyorsun.
Ağzım kurudu.
Ağzım kurudu, bilmem neyim kurudu, götür. Agavın gazı gibi götür. Abi ha, bismillah ya Allah.
Bakmaya kıyamıyorum.
Ne? Bana mı?
Kızlar erkek bu tarafta aynı, bu tarafta aynı.
Bakmaya kıyamıyorsun belki bana mı kıyamıyorsun?
Bakmaya utanıyorum yani. Ben bakmaya utanıyorum. Onlar
Neyse oralara girmeyelim biz. O insanların kendi özellikleri, biz onlar özel, kimsenin özeline karışamayız biz.
gözümün içinde biri yerde yatıyor, bir karşımda. Değil mi?
Burada demokrasi var. Herkes serbest. Ama Allahu Teala hepimizi affetsin inşallah. Yani artık kıyameti yaşıyoruz, kıyameti. Bakmaya utanıyor. Ben de hakikaten öyle yani bir ahlak var, bir asillik var. Bu yüzden böyle edep diyorum. Ya edep hu. Ya sonra arkadaşlar ben o kadar konuşuyorum, gevezelik ediyorum falan. Benim kız kardeşim bir tencere yemek yapıyor. 2000-3000 puan veriyorsunuz. Ben o kadar konuşuyorum, güzel şeyler yapıyorum. 1500-1600'ü geçmiyor. Arkadaşlar ne oluyor ya?
Evet. Fesatlığını demin söylemişti zaten. Ben dedi fesatmışım.
Nereye atmışım?
Fesatım dedin ya, kıskancım dedin ya.
Ha. Ya doğru söylüyorsun ama gerçekten ben niye puan alamıyorum yani? Buna puan veriyoruz. Tencere karıştırıyor. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yemek şöyle yapılır, kıyma böyle yapılır falan filan. <laughs> Ondan sonra tık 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 puanlar. Gariban konuşuyor, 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 konuşuyor. Puan yok. Yani.
Demek ki beğenmemişler fazla.
Niye ben anlamadım yani?
Şimdi video sahibi ben olduğum için benim çok izlemeleri gayet normal. Sen misafir sanatçısın.
Hayır canım, hayır, o ayrı. Yani o ayrı bir şey de bizi de beğensinler kardeşim. Nedir bu yani? Benim alıp veremediğiniz de var kardeşim. <laughs>
Canı sıkıldı bugün. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Güneş de vurdu. Biz niye yere oturmuyoruz? Geçen de aynısını söyledim sana.
Yok ben yere oturmam ya.
Niye?
Yani ıslak da şimdi.
Çantalar var.
Islak da şimdi. Yok olmaz.
Koyabiliriz.
Gerek yok.
Çamba.
Gerek yok ya.
Ay şu ağacı gördün mü?
Gerek yok. Ya yere oturursam şimdi göbeğim çıkacak ortaya. Şey gibi olmayacak.
Ha.
Düz durmam lazım. <laughs>
Düz durmam lazım diyorsun.
Evet.
Sen de düz dur zaten. Hatta çek içine, hatta korse tak.
Öyle yapıyorum zaten ha.
Yapıyorlar ya. Ya korseye hiç gelemem.
Ama o İngiltere'de kadınlar da çoğu öyleymiş. Mesela dans ediyorlar yani. Bir elbise giyiyorlar.
He.
Arkadaş elbise var ya, bu korse var ya böyle sıkıyor. Ulan bir çıkarıyorlar korseyi mesela.
Demek ki orada
Bir çıkarıyorlar korseyi. Yemin ediyorum midem bulanır kadın bu gördüğü zaman.
yapma ya.
Yemin ediyorum sana. O korse onları şey gösteriyor böyle. Hani anla yani. <laughs>
Eskiden belimiz ağrıyor diye takardık o günü. O günlük ama.
Ya korse yok, korse takmıyorlardı eskiden.
O bile bunaltırdı.
Eskiden kuşak bağlıyorlardı.
O ayrı köylerdi canım.
Pamuklu pamuklu kuşaklar vardı böyle.
Ha.
Böyle kabadayılar da bağlardı böyle. Pamuklu kuşak bağlarlardı.
Niye bak, kabadayılar niye bağlıydı? Beli incinmesin diye mi?
Kabadayılar şöyle bağlıyordu. Yani bir kendine şey yapıyordu, kombi yapıyordu. Mesela yelek giyerlerdi ama şapka yanda böyle.
Tamam da.
Geç lan Deli Bekir. <laughs> Sen seyretmedin mi? Fatma Gelin bir filmi vardı. Yedi Kocalarımız. Geç lan.
Oradan biliyorum zaten onu.
Aa.
Ama kuşağı hatırlamıyor.
<laughs> Neyi?
Kuşağı.
Aa, olmaz mı? Hepsi kuşaklıydı onların. Sarı kuşak, mavi kuşak, kırmızı kuşak.
O kuşak da sana aitti.
Allah-u Teala sonumuzu hayırlı ve mutlu etsin.
Amin, amin.
Artık herhalde bu aydan sonra inşallah İstanbul'da da denize girmeye başlarız.
Öyle olacak herhalde.
Ha, bol bol denize gireriz inşallah.
Bayramdan sonra. Bayramdan sonra mı?
Herhalde bayramdan sonra olur. Bayrama ne kadar var ki?
Bir ay.
Bir ay var mı?
İstanbul'da bayramdan sonra başlar.
Anladım.
İstanbul çünkü geç ısınıyor.
Ya bayramdan sonra ama değişiyor bayramda mesela. Mesela nasıl Ramazan 10 gün 10 gün 10 gün 10 gün ileri geliyor.
Hmm.
Bayramdan sonra değişebiliyor.
Hmm. Şöyle mi açsam?
Aç öyle aç böyle aç şöyle aç. Tamam öyle ya. Arkadaşlar beni kıskandığı için şimdi o dalgayı gezdirip duruyor buralarda.
Yok be. Şöyle etraf da gözüksün diye ya. Yeşillik nerede oturduğumuzu göstereyim diye abi.
Ha iyi tamam. Ha.
Nerede? Hangi villada oturuyoruz onu göstereyim dedim.
Ha tabii tabii tabii. İki tane ağaç var onları göster. Villayı gösteriyormuş.
Her şeyi de söyle.
Tamam. Ben de şöyle oturayım da bari. Şey Rüstem Ağa gibi.
<laughs>
Rüstem Ağa.
İşte vakit lan.
Yok ya o değil de dedem rahmetli bir şey anlatırdı bize, hikaye anlatırdı. Sinop'ta karakol komutanı gelmiş. Karakol komutanı değil de onbaşı.
Ha.
Şimdi arkasına 5-6 tane yastık koymuşlar tamam mı? Onbaşının rahat otursun diye. Köylerde biliyorsun eskiden öyleydi. Neyse bir de yüzbaşı gelmiş ama yüzbaşı olduğunu kimse şey yapmıyor da köylüler hani biraz şey ya anlamıyor ya hani rütbeden falan. Yüzbaşım demiş, içeride demiş onbaşı var demiş. Yani siz giriyorsunuz ama rahatsız olmasın demiş onbaşım demiş. <laughs>
Kademeyi çözememiş. Şey bilmedikleri için işte çözemedikleri değil.
Çözememiş ha. Neyse adam içeri, yüzbaşı içeri giriyor. Onbaşı tabii 2 metre havaya fırlıyor ama buyur komutanım falan filan. Ulan diyorlar bu bundan daha iyi şey. Bunun arkasına herhalde yastık değil yatak koymak <laughs> lazım.
İşte o da Antalya'nın bir köyünde. Oğlu okumuş, savcı olmuş kadının. Oğlum demiş ya biraz daha okusaydın da demiş. Ormancı olsaydın. En çok korktukları ormancıymış. Zannediyorlar ormancı çok tehlikeli.
Odun kesiyordu.
Çok büyük.
Odun kesiyorlar <laughs> ondan korkuyordu.
O korku var ya. Demiş azıcık daha okusaydın ya oğlum.
<laughs>
Ormancı <laughs> olsaydın. Ya bu gerçek yaşanan bir hikaye.
Arkadaşlar siz duyuyorsunuz mu, duyuyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel bülbül sesleri geliyor. Duyabiliyor musun sen?
Ben duyuyorum.
He?
Ben duyuyorum.
Harika sesler geliyor. Yani kuş sesleri geliyor. Çok güzel. Hava da güneşli.
Ay, biraz güneşli duralım, ondan sonra aşağıya doğru ineriz. Beykoz'dayız şu anda.
İnşallah, inşallah.
Beykoz derken Beykoz değil de burası.
Burası Sultaniye Parkı. Beykoz'un Sultaniye Parkı diye bir park var. Burası gerçekten sultanlar buraya geliyormuş. İstanbul Topkapı'dan. Buralarda av yapıyorlarmış. Av köşkleri varmış burada. Av yapıyorlarmış. Hatta şurada da bir yer var. Mescit gibi bir yer var böyle. Orada da namaz kılıyorlarmış. Burada Allah tarafından gelen sular akıyor böyle. Oradan da abdest alıyor, su ihtiyaçları gidiyorlar. Yani burası sizin anlayacağınız o tarihlerde hep orman. Yani buralar orman. Bu yüzden Sultaniye Parkı diyorlarmış.
İsmi oradan kalma.
Tabii yani aslında Sultaniye Parkı, yani Sultanların Parkı.
Askeriye varmış burada değil mi askeriye?
Askeriye burada çok var. Var idi.
Varmış.
Çoktu yani. Askeriye Kavağa doğru topçu birlikleri vardı, bilmem ne vardı.
Sen biliyor musun yani? Hatırlı. Onu biliyorum.
Vardı yani.
Biliyorum.
Vardı da vardı.
Neden dedim biliyor musun? Ben çünkü Elif'in oradaki evde oturduğum zaman çok şeylerle uğraştım da o için sordum.
Elif'in oradaki evlerinde.
Bitişindeki evde oturdum ya. Ay, bir şeylerle uğraştığım için sordum.
Ha.
Orada da var mıydı? Şehit mi vardı acaba?
Sana da geldi mi öyle? Bana da geldi onun için.
Yok, o eve oturdum oturalı geldi beni korudu. Hiç korkmadım.
Öyle mi? He. O bazen böyle şimdi buralarda orada değil de bu bölgelerde yani bu bölgelerde isimsiz böyle mezarlar var çok.
Onun için sordum askeriye var mı diye.
Şehitler var, isimsiz mezarlar var. Yani kız kardeşim de herhalde onlardan birine denk geldi. Yani altta mezarlık olan bir eve denk geldin herhalde.
Olabilir.
Yani bir Allah dostudur belki. Seni korumaya almıştır.
Üstümü bile örttü.
O bana da oluyor. Yani oluyor, bana da oluyor.
Olmuyordu. Ben sormadım, söylemedim. Neden bozulmasın büyü diye ya.
Ya böyle olma. Ben şimdi şöyle bir şey var.
Konuşmadım daha bugüne kadar doğru dürüst kimseye.
Bak Semih, bir gece yatıyorum. Tamam. Evin bir tanesinde uyuyorum. Gece saat 3 gibi 4 gibi bir sıraları.
Üstümdeki yorgan böyle bir çekildi.
O olur, o şey.
Yorgan çekildi.
O tamam, o başka bir şey abi.
Ulan bak dinle beni.
O başka bir şey.
Beni bir korku aldı. Beni bir korku aldı.
Korkutmuşlar seni. He.
Kalktım sabah. Bu gece kalktım. Hemen ışığa sarıldım. Abi elektrikler de yok.
Sönmüş. O seni korkutmuşlar, o başka bir şey.
Telefonun ışığını açtım. Elektriğini açtım. Korkuttu, ayrı bir konu.
Ha, benimki öyle bir şey değil.
Ama üstünden yorganı gitti gördü.
Ha, o öyle bir şey, benimki öyle bir şey değil. Ben geçen biri de gördü öyle bir rüya da. Hatta yorganla uçuyorum diyor, bağırıyorum Sevim Sevim diyor. Niye duymuyorsun beni diyor, sabah kalkmış bir arkadaş.
Bağırdığını sanıyor değil mi?
Ha, o başka, o korkutuyorlar, o ayrı.
Buna karabasan derler.
Ha, o ayrı. Benim dedim öyle bir şey değil. Benim dediğim çok değişik, böyle korkmuyorsun zaten. Çok böyle değişik bir huzurlu oluyorsun.
Senin öyle bir korkun var mı?
Yok.
Hiç mi yok? Allah Allah. Ya öyle bir korkun yok.
Yok abi ya. Böyle bir tedirginliğim de yok.
Arkadaşlar ben dünyanın en korkmayan insanıyım diyorsa yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yemin ediyorum yalan söylüyor. Korkmayan insan yeryüzünde yoktur. İlla bir şeylerden korkarsın. Yani illa bir şeylerden korkarsın. Vardır. İnsanın korkusu vardır. Yalan söylüyor. Arkadaşlar ben şahsen
Ben bir şeyden korkmuyorum demedim. Tabii ki vardı. Sen öyle bir korkun var mı deyince ondan korkmuyorum dedim. Tabii ki hepimizin bir korkusu vardı.
korkusu olmayan insan yoktur.
He.
Ben mesela şimdi hani silahlı insanlarla mücadele vereyim, bıçaklı insanlarla mücadele vereyim. Bak korkmam. Fakat diş koltuğuna oturduğumu korkuyorum arkadaşım.
Bak işte ufacık bir şey ya, belki diyeceksin.
Ya diş, adam diyor ki ya diş diyor. İki tane iğne yapacağım, bir çekeceğim diyor. Ama korkuyorum.
Ben demin birine gelme dediğim kişi görevli burada. O yüzden şimdi olmaz. Anladın mı?
Ha, anladım, anladım.
O kardeşimiz de onun için dedim. İşaret etti bana çekim mi yapıyorsunuz diye. Evet dedim. O yüzden bir taraftan dolaşıyor. Yanlış anlaşılır belki biri mi geldi işaret ettim dediler diye onun için açıklama yaptım.
Yok. Tamam, çok güzel yapmış, çok güzel yapmış. Aferin.
Bugün de oturamıyorum oturduğum yerde. Vallahi şöyle etrafları göstereyim.
Göster, göster.
Şu ağaç tamir mi oluyor?
Sultaniye burası parkı.
Yok, biliyorlardır zaten. Bize yakın olan bölgelere zaten iniyoruz. Öyle koştura koştura video çekeceğiz diye oraya buraya gitmiyoruz açıkçası. İşimiz vardı çünkü buraya yakın bölgede. O yüzden burayı tercih ediyoruz. İkinci, üçüncü oldu herhalde bizim buralara gelişimiz. Şöyle yatanlar kalkmamış da oturanlar gitmiş.
Tamam, bu tarafa çek, bizi çek.
Ha, şöyle.
Şöyle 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 şöyle.
Seni de bu tarafa buradan çekelim, konuşalım.
He?
Ondan sonra.
Öyle mi yapayım abi? Hadi öyle yapayım, güneşi alayım arkana. Hadi güneşi alayım, seni çekeyim hadi. Yakışıklı abimi çekeyim hadi.
Ben yakışıklı değilim be.
İyisin iyisin iyisin, karizmasın.
Güzel olan Allah ya. Biz de ikimiz ya.
Karizmasın karizmasın.
Biz insanız ya. Biz belli bir süre sonra saçlar beyazlıyor, saçlar dökülüyor, kafa kelleşiyor.
Ne yapacak? Ne olacak oğlum? Şey ektiririz.
Ne ektireceksin? Tarlaya soğan mı ektireceksin kafaya?
<laughs> Ne olacak?
<laughs> Ot mu ektireceksin?
Soğan da olur, soğan da olur.
Soğan da olur.
He, tarlaya soğan da ekeriz, sarımsak da ekeriz. Nerede pazar var ya? Bir şey soğan mı eksen? Var, ektim be.
Ektin mi?
Benim ektiklerim de niye çıkmaz ki? Yok ya, çok acele ediyorum.
Dün diyor ki arkadaşlar pazardan geçiyor. Videosunu ben de seyrediyorum da. Buradan aldım diyor. Hiçbir şey diyor, büyümedi diyor. Çıkmıyor diyor. Doğru söylüyormuş. Hep doğru söylüyor. Bak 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 bak. Bak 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 götürüyor arkadaşlar, götürüyor bak. Bak bak bak. Bak.
Güzelmiş ama. Değil mi?
Beleş oldu mu daha güzel oluyor. Arkadaşlar şaka bir tarafa da kardeşim aldı bunu.
Ne fark eder?
50 liraya kıydı garibim. <laughs> Video bittikten sonra ben yemesini bilirim onu. <laughs> Utancıma yiyemiyor.
Geçen giderken aldım bir kilo. Paşabahçe'de buluşacağız. Ama bir baktım torbanın dibi. Biliyorum yemesini bilir.
Bu tarafa alsana.
Çok dar oluyor. Her gün konuşuyorsun orada. Konuşabilirsin orada. Dedikodu mu yapacağız?
O zaman biraz önce şey deniz kıyısına gidelim.
Tamam.
Bak biraz önce deniz kıyısına.
Tamam. Gidelim. Denizin kıyısına gidelim.
Arkadaşlar deniz kıyısına devam edeceğiz çekmeye. Güneşten biraz yandı.
Bu ağaç da ama gölge, bayağı gölge. Araba yolunu geçtik. Karşı caddeye atladık vallahi. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çok ses olmaz inşallah ya.
Bak ne biçim yiyor.
He?
Nasıl yiyor bak. <laughs>
Götürüyor vallahi kayısıyı. 2 dakikada götürür torbayı. Ben 3 tane yiyinceye kadar komple götürür.
Bana bak.
He.
Arkadaşlar.
<laughs> Döverim ben bunu. <laughs> Öyle bir huyu vardır. Ha, şimdiki huyu değil tabii bu. Yıllar önce de sofrada beni aç bırakırdı. Götürdü hiç sonra kim bakacak düşünmezdi. Egoist egoist benim abim ya. Ben açık açık yüzüne söylüyorum bak. Hiç arkasından konuşmama gerek yok.
Bak gölge bu taraf, ağaç var ya bak. Ama bir güneş geliyor bir gidiyor ya.
Tamam şuraya koyalım. Kapat onu 5 dakika. Şurayı ayarla.
Tamam.
Geniş burası bak. Yol.
Ha, evet. Şöyle denizi gördüğünüz gibi. Orada mı deniz kıyısına mı geçelim?
He?
Deniz kıyısına mı geçelim?
Yo böyle iyi.
Böyle mi olalım?
Gel.
Ha, olur, olur, olur.
Gel gel.
Olur dur. Böyle yaparsam. İyi çıkıyorsun bak. Karizmatiksin. <laughs> Yanında da pazar çantalarım bak. Onsuz olmaz. Olmazsa olmazlarım. Ay burası da çok yamukmuş ya. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar kayısı güzelmiş, götürüyordum az daha. Kardeşim açınca ben de vazgeçtim. Aleykümselam abi. İşte böyle.
Vedalaşalım istersen.
Yok vedalaşacak bir şey yok ki ya. Hemen vedalaşıyorsun. Dur bakalım. Belki kaç lira bir şey anlatacak bize.
He, sen de oradan duyacak mısın?
Duyacağım. Zeki Müren de bizi görecek mi? <laughs>
He, öyle diyordu değil mi? Yaşlılar öyle diyormuş.
Öyle yapıyor. Ya diyor Zeki Müren de bizi görecek mi diyor. Pijamayla çıkarsak ayıp olmaz mı diyor.
He, öyle eskiden öyle diyorlarmış ya.
Yani.
Ne kadar saf temiz insanlarımız varmış ya.
Yine saf insanlarımız var, temiz insanlarımız var.
Var mı?
Saflık ayrı bir konu. Temiz insanlar ben bunlara diyorum yani.
Herhalde saflık ayrı bir konu.
Yani bakın hala daha adama diyorsun ki ya şu böyle böyle diyorsun. Ya böyle hala daha yani anlamıyorlar. Şeye şekillerini anlamıyorlar.
Olsun işte, temizlik budur işte.
Evet.
Hani
Sen niye orada bekliyorsun ablacığım?
çünkü seni tam gösterebilmek için.
Neden?
Açtım açtım.
Abla bir gün de Allah nasip ederse bizim çayır var ya çayır. Çayıra gidelim, piknik yapalım orada. Piknikte yemeğimizi yeriz. Ama artık masraflar senden mi olur? <laughs> Ya o değil de bir şey deme de evden hani böyle bir iki dolma dolma bir şeyler yaparsın da getirirsin de yeriz orada.
Bir şey demiyorum, bir şey Olur, niye olmasın?
Ne kadar güzel olur değil mi? Çayımızı da alır geliriz.
Olur canım, niye olmasın?
Sende şey var mı?
Olmayacak bir şey değil.
Çaydanlık var mı?
Var termos var.
Termos olur tamam işte dolma olur bilmem ne olur.
Ama ben sevmiyorum termosu ya, soğutuyor. Şimdi yeni bir termoslar çıkmış. Onlar bir yerde içtim onun çayını da.
He.
Hoşuma gitti o.
Öyle mi?
Sıcak kaynar tutuyor. O değişik bir şey ama.
Öyle mi?
Ya benimki eski termoslardan.
Anladım.
Onlar soğutuyor. Denedim bir kere buraya inerken.
Bir de mangal, bana bak bir de mangal yaparız. Kanat manat falan. Ne güzel olur. Acı biberle böyle of.
Sen acıktın anlaşıldı.
Ben zaten hiç doymadım ki bugüne kadar. <laughs> Dün akşam karpuz böyle yarım karpuz. Dolaptan aldım buz gibi.
Şimdi ben karpuzu başladım dilimle. Bir baktım yanıma biri gelmiş. Benim Aytu var ya. Aytu geldi. Dede, he, çekirdeklerini al da bana da kes. <laughs> Tamam dedeciğim dedim. Hemen çekirdekleri ayırdım, ona da verdim.
Aytu bir tane ya.
Çok seviyor karpuzu.
Ezik çocuklar.
Bayılıyor karpuza. Karpuza bayılıyor. Ha, Bertu ne olsa yiyor. Benim fark etmiyor öyle şey.
Benim de yer. <laughs>
Hiç fark etmiyor.
O ayrım yapmıyor maşallah.
Yapmıyor, yapmıyor. Ben diyorum şuradan yerim diyor. Dede ben de yerim diyor. İşkembe çorbası ben de içerim diyor. İçiyor hakikaten.
O içer içer.
Hiç ayrım yapmıyor. Ayrım gayrım yok.
Aytu çok ayrım yapıyor ya çocuk.
Değil mi?
Aytu çok ayrım yapıyor.
Aytu ayırıyor. Aytu her şeyi yemiyor. Önce böyle bir bakıyor. Ha, ben bunu yemem diyor.
O yüzden çok zayıf.
Şu an bu aralar biraz kilo aldı. Bu aralar biraz kilo aldı.
Bayağıdır görmüyor.
Bu aralar biraz kilo aldı. Maşallah, subhanallah, bu aralar kilo aldı. Geçen gün okul resmini attı. Ha, bir de Facebook'ta şey çıkmış. 5 sene önce çekildiği resim var ya. Bu çıkmış. Hemen de bastım. O da geçti. 5 sene öncekine bak, şimdikine bak. Hayat nasıl akıp gidiyor değil mi? Bakıyorum
Benim mavi elbisem var. 5 sene önce çekilmişti.
ki
Mavi elbise dedim.
anladım. Bakıyorum ben de ulan diyorum hayat ne kadar.
5 senede neler değişmiyor değil mi?
Evet. Vay be, dünyanın hali böyle be. İyi olmak lazım. Güzel insan olmak lazım.
Var mı?
Kibar insan olmak lazım. Senin gibi pek ayı olmamak lazım.
Herhalde.
<laughs>
Bana mı dedin o lafa? Bana mı dedin sen o lafa?
Yok sana demedim ablacığım ben.
Gebertirim seni.
Sana der miyim ben ya?
Gebertirim seni.
Sen sultansın sultan.
Bak elimde kalırsın. He, Sultan Süleyman. <laughs> Şey, Hürrem Hürrem.
Hürrem Sultan.
He he. Kandırın beni. Diyorum ya zaten. Ailede bir tane salak varsa o da benim.
Sen yavaş yavaş vedalaştıracaksın galiba.
Tescilli. He?
Vedalaştıracaksın galiba.
Öyle yapayım abi. Nereyi göstereyim burada?
Ha?
Denizi gösteriyorum.
Tamam. Beni de göster de.
Ha, seni de mi göstereyim?
Arkadaşım lütfen beni de beğendi yapın. Üzülüyorum. Çok fena oluyorum.
Niye? Krize mi giriyor?
1500'ü 1600'ü geçmiyor ya. Bu ne ya?
<laughs> Ya abi nerede takılmış abim?
Arkadaş bir çizgi koymuşsunuz. Ben takıldım kaldım ya. Buna veriyorsunuz 2000 3000. Bize veriyorsunuz 1500. Beğendi yapıyorsunuz. Oynama be. Topumu bisikletlerimi geri verin.
Tamam oynama sen.
Tamam hadi arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Canlarım benim.
Kendinize iyi bakın.
Şöyle gördüğünüz gibi şöyle yürüyeceğiz biz bu yoldan doğru.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bizim sokağa doğru ilerleyeceğiz tabii ki. Çok da uzakta değiliz eve.
Sevmiyorum çok uzaklara gitmeyi. Ha, gittiğim zaman da size tanıtım amaçlı giderim zaten.
Çevir çevir. Arkadaşlar dedikleri ev, oturduğu evde ta tepede oturuyor.
Ya, yapacak bir şey yok.
Ta yukarı tepede oturuyor. Yani yürüyerek gitmesi imkansız bir kere.
Yürüdüm.
Yürüdün mü?
Yürüdüm vallahi, yürüyorum.
Aşağı doğru mu yürüdün?
Poşetim, hayır poşetim olmuyor. Bugün de almayacağım bir şey.
Ondan sonra da dizlerim ağrıyor, dizlerim ağrıyor diyorsun.
Yok be.
Paraya kıy kızım biraz, paraya kıy, taksi tut git.
Ne diyorsun abi?
Ben tutuyorum bak, akbil alıyorum, taksi otobüste gidiyor.
<laughs> Manyak mı ya? <laughs>
<laughs> Niye? Koca otobüs benim, akbili basıp gidiyorum.
Bizim oraya akbil gitmiyor.
Bizim oraya gidiyor.
Senin oraya gidiyor, benim oraya gitmiyor.
Benim oraya otobüs var.
Ay kuşlara ekmek atmışlar ya. Nasıl?
Yolda zırt pırt otobüs geçiyor benim burada. Kadıköy geçiyor, işte Üsküdar geçiyor, Mecidiyeköy geçiyor.
He. He. Hadi vedalaş, vedalaş.
Kardeşim sen de şeyde oturuyorsun ha, tam bayırda oturuyorsun yani.
Çok konuştun yine bugün. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet olun kardeşlerim.
Görüşmek üzere canlar.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.